Allah motor durdu. Motor duruyordu. Ve yine duruyordu ya. Diferansiyel kilidiyle dört çarpı dördü açmamışlar arkadaşlar. Ben de diyorum neden gitmiyor bu. Buradan gideceğiz büyük bir ihtimal arkadaşlar. Rotamız buradan gözüküyor. Evet. Tak vitesi ikiye ya. Tamam. Heh. Şimdi çok rahat gideriz arkadaşlar. Ya ne demezsin. Çok rahat yol. Oh. Bu bölümde inşallah kereste dükkanına ulaşırız arkadaşlar. Evet. Bu ormana girdik de çıkabileceğiz mi acaba? Çok merak ediyorum ya. Hop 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 hop. Ver kestire abi ya. Ee, arkadaşlar arada bir yani seri olmayan e, şey gelebilir. Neydi o oyunun adı? Euro Truck Simulator gelebilir. Ama tabi bir sürpriziyle gelecek tabi. Birazcık da meraklanın yani. Olsun o kadar. Evet, kamyoncunun hali bir başka oluyor arkadaşlar. Sürtmeyelim arabanın altını falan, hasar görmesin araba. Yapıştır. Hadi şampiyon. Saniyede e, dakikada on sekiz litre benzin yiyor, on yedi falan. Değişiyor arkadaşlar. Sol alt köşede görebilirsiniz arabanın durumunu, benzin oranını, diferansiyel kilidini falan filan vesaire. Ee, sol üstte ise e, pusula görüyorsunuzdur yani. Ben pusuladan fazla anlamam. Bir tek ne? Kuzey, kuzeyi mi gösteriyor, güneyi mi gösteriyor? Bir şey gösteriyordu ama ben bile anlamıyorum yani pusuladan. <laughs> Ay bırakın siz gerisini. Biz hazırcıyız arkadaşlar ya. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bunun multiplayer'ını çekebiliriz. Ama tabi arkadaş yok. O var. Var da biraz bozuştuk yani, aramız böyle bozuldu hafiften. Kavgadır şeydir falan oldu. Kavga gürültü. Her neyse yani sizi ilgilendiren bir şey değil aslında bu. Evet. Ama yani bir özür dileriz yani, bizde abilik kalsın. Abilik bizde kalsın yani. Her neyse. Zaten benden ufaktı. Bir şey olmaz. Özür dileriz. Ne olacak? Tak vitesi ikiye. Tamam. Oh, kebap.
Evet arkadaşlar, daha hala gidiyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Bu arkadaşlar bu bölüm, yani bu oyun seri olacak. Yani unutmayın. Ee, yani sizin ne kadar desteğiniz gelirse ben o kadar çok video çekeceğim arkadaşlar. Yani daha doğrusu çekmeye çalışacağım. Çekeceğim diye söz vermeyeyim. Söz veremem yani. Ne olacağı belli olmaz yani insanın. Hasta olurum. Sınav haftası baş, yani sınavlar başlayacak. Ee, videoyu çekerken bugün ayın altısı, altı Ekim Pazartesi. Bayramın üçüncü günü olması lazım. Tam olarak hatırlayamıyorum. Ee, bu video size en fazla dördüncü günü gelebilir yani. Çünkü belki de çektiğim gibi atarım arkadaşlar. Ondan sonra direkt ikinci videosunu çekerim. Ben normalde Minecraft'ta başlayacaktım yani. Direkt böyle bolursam Minecraft'a girecektim böyle modlu ama girmedim. Ee, çünkü ne, ne bileyim böyle ben birkaç kanalda da böyle çekmiştim modlu Minecraft, tutulmamıştı. Tutulmadı da yani. Neden ben de anlamadım. Ee, İnşallah bu seri tutulur arkadaşlar. Ya tutulmasa da çekeceğim. Kalsın kanalda yani. Kalsın kanalda. Hmm, bir şey olmaz yani. Durur. Bel- belki bir gün tutulur arkadaşlar. <laughs> Sonra arkadaşlar e, biraz izleyici kitlemiz arttıktan sonra sizden gelen istek oyunları da çekeceğim. Korku oyunu olabilir. Bence korku oyunu fazla önermeyin, ben Yusuf oluyorum ondan sonra. Korku oyunu olabilir arkadaşlar. Ee, sonra araba yarışıdır, Need for Speed falan. Ama serisini çekemem yani. Öyle oynarım. Bully oynayabilirim. Battlefield üç serisini çekebilirim. Veya dördün. Ghost. Ee, Ghost kasar mı bilmiyorum ama kasmaz yani. Kasmaz. Yani evet yani kasmaz. Ghost çekebilirim. Veya Black Ops iki. Go Ghost. Ghost. Aynen Ghost. Ghost muydu? Black Ops iki miydi? Lan telif hakkı yemeyelim ondan sonra. Geliyor arka arkaya mesajlar da. Bir şey oldu. Hey, nasıl saçma diyor ya. Bir saniye arkadaşlar. Ee, arkadaşlar tamam, burada duralım. Kısa tomruklar alalım. Bir sonraki videoda buradan başlayacağız arkadaşlar. Durun, yanaştırayım şunu. Park freni açmışız.
Gel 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 gel. Oo. Oo. Ee, bir sonraki videoda buradan başlayacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.